ViewPLUS SCADA'yı indirmek için mikrodev.com sitesine girilir. Daha sonra ürünler başlığı altında SCADA seçilir. Açılan sayfada SCADA'nın özellikleri, lisans kodları ve indirmeler penceresi yer almaktadır. İndirmeler seçeneğinin altında ViewPLUS SCADA yazılımının karşısında bulunan zip klasörüne tıklayarak yazılımı indirebilirsiniz. ViewPLUS SCADA yazılımının özelliklerine bakalım. Oracle ve PostgreSQL desteği mevcut. SCADA'nın loglama özelliği kullanılarak etiketlerdeki değerler veri tabanlarına kaydedilebilir ve bu kaydedilen değerler veri tabanları üzerinde işlemler yapılabilir. ViewPLUS SCADA yazılımının kullanım kılavuzuna buradaki linkten ulaşabilirsiniz. ViewPLUS Client yazılımını da buradan indirebilirsiniz. Aynı zamanda ViewPLUS Client yazılımı ViewPLUS SCADA editör programının içerisinde de yer almaktadır. İndirdiğimiz dosyaya çift tıklayarak açıyoruz. Dil seçimini seçerek devam ediyoruz. Gelen uyarılara default'ta bırakarak ilerleyelim. En son kurulum ekranı gelecektir. Kurulum bittikten sonra SCADA yazılımını çalıştıralım. Dosya kısmından yeni bir proje oluşturalım. Gelen ekranı seç konumuyla ilerliyoruz. Burada projemize bir isim belirliyoruz. Gelen ekran database seçimini belirtiyor. SQLite, PostgreSQL ve Oracle seçenekleri mevcut. Şu anda hiçbir veri tabanı yüklemediğimiz için bağlantı gerçekleştirmeyecektir. PostgreSQL indir seçeneğine tıklayarak veri tabanını indirelim. PostgreSQL setup dosyası inene kadar ViewPLUS SCADA yazılımının kullanım kılavuzundan bahsedelim. Software altında bulunan ürünlerimizden ViewPLUS seçeneğini işaretleyelim. ViewPLUS Application Components altında bulunan maddeleri tıklayarak ilgili kullanım kılavuzlarına erişebilirsiniz. Burada ViewPLUS Editor, ViewPLUS Server, Client, raporlama gibi konular mevcut.
Örneğin ViewPLUS Editör kullanım kılavuzu içerisine girelim. Burada yeni proje oluşturma, etiket ve kanal editörü, haberleşme protokolleri, veri tabanları konularında örnekler mevcut. Örnek olarak ViewPLUS Database başlığı altında PostgreSQL Database içeriği görünmektedir. Tablo içeriğinde alarm logları, event logları, tag logları ve raporlamadaki günlük, aylık, yıllık değişimler gibi tablolar görünmektedir. Aynı zamanda kullanıcı bilgileri, etiketler, kanallar, alarmlar, SCADA'da olan tüm bilgiler database içerisinde depolanmaktadır. İnen PostgreSQL setup dosyamızı çalıştıralım. Gelen uyarılara next diyerek devam ediyoruz. Burada gelen şifre penceresi önemli. Database'e bağlanabilmek için bu şifre gerekiyor. Aynı zamanda SCADA'da bir proje oluştururken sizden bu şifreyi girmenizi istemektedir. PostgreSQL default portu 5432 olarak sabit bırakıp devam ediyoruz. Bu şekilde kurulum aşamasına geçmiş bulunuyoruz. Kurulum bittikten sonra örnek bir proje oluşturup database'e bağlanmayı deneyelim. Yeni proje oluşturma ekranında bulunan sunucu ayarları parametreleri kurulum esnasında girilen bilgilerden oluşmaktadır. Buraya veri tabanı kullanıcı şifresini girerek database'e bağlanıp yeni bir proje oluşturuyoruz. Sunucu ayarları kısmında bulunan veri tabanı adı, sunucu adresi, sunucu portu, veri tabanı kullanıcı adı ve şifrelerinden herhangi birini yanlış girmiş olsaydık, proje oluşturma ekranı kısmında hata ile karşılaşacaktık. Şimdi veri tabanına girip oluşturduğumuz projeyi veri tabanı içerisinde kaydedip kaydetmediğini kontrol edelim. Evet, gördüğümüz gibi oluşturduğumuz proje isminde veri tabanında bir kayıt oluşturmuş. Bu proje ile ilgili tüm bilgiler veri tabanında kayıt altında tutulmaktadır.